Merhaba arkadaşlar. Bim Market 16 Ağustos 2024 Cuma aktüel ürün kataloğunu incelemeye başlıyorum. Senna marka 42 inç Full HD Google TV geliyor. Satış fiyatı 6390 lira olacak. Yine Senna marka 50 inç Frameless Ultra HD Google TV 8990 lira. Arnica elektrikli süpürge A sınıfı 2975 lira. Range mini saç kurutma makinesi 399 lira. Range epilasyon aleti 249 lira. Fakir marka dikey elektrikli süpürge 849 lira. Yüz temizleme fırçası altısı bir arada 2675 lira. Polo Smart marka vak maşası 399 lira. Polo Smart 16 uçlu kulak temizleme seti 49 lira. Polo Smart gözaltı masaj aleti 99 lira. Polo Smart Smart tartı 329 lira. Polo Smart saç sakal düzeltme makinesi 249 lira. Fakir saç sakal kesme makinesi 375 lira. Range erkek vücut bakım seti 499 lira. Motosiklet GPS takip cihazı 3975 lira. Polo Smart TWS kulaklık 299 lira. Polo Smart TWS kulaklık 219 lira. Polo Smart Power Bank 279 lira. Işıklı tripod 99 lira. Tablet telefon tutucu 49 lira. Akıllı bileklik 169 lira.
Araç içi manyetik telefon tutucu 69 lira. Araç içi vantuzlu telefon tutucu 109 lira. Kablosuz speaker 279 lira. Araç çakmaklık şarjı 59 lira. Kablosuz mouse 99 lira. Kablolu kulak içi kulaklık 69 lira. Şarj kablosu üçü bir arada 69 lira. Kiğılı marka polo yaka tişört erkekler için 279 lira. Kapitonolu çift kişilik yatak örtüsü 319 lira. Kapitonolu tek kişilik yatak örtüsü 275 lira. Hambes şort erkekler için 139 lira. Hambes şort kadınlar için 139 lira. Büyük beden kadın elbisesi 159 lira. Şeffaf sütyen düzenleyici 43 lira. Saç kurutma beresi 65 lira. Barbie parti bebekleri 279 lira. 3-6 yaş ilkokula hazırlık seti 229 lira. Oyuncak iş araçları adet fiyatları 99 lira. Animasyon balon seti 10 adet 35 lira. Pastel boyalı boyama kitapları 50 lira. İlk kitapların adet fiyatları 25 lira. Su balonu 30'lu paket 18 lira. Söktak oyuncak araçlar 79 lira. Lisanslı sihirli boyama 59 lira. Oyuncak çay seti 119 lira.
Cam pasta tabağı dörtlü set 149 lira. Cam ayaklı dondurma tatlı kasesi üçlü set 79 lira. Cam kupa altılı set 89 lira. Üçgen uçlu saklama kabı 49 lira. Büyük kesme panosu 59 lira. Poşet klipsi altılı paket 23 lira. Paşabahçe marka meşrubat bardağı üçlü set 75 lira. Su bardağı üçlü set 69 lira. Kahve yanı su bardağı altılı set 109 lira. Mutfak gereçleri farklı renk seçeneklerinde 45 lira. Tek fiyat plastik ürünler 17 lira. Ütü masası 599 lira. Kelebek kurutmalık 429 lira. İki katlı siyah metal üçgen köşelik 249 lira. Toz alma aparatı 59 lira. Tek fiyat fırça çeşitleri 25 lira. Süngerli cam silecek 30 lira. Çamaşır yıkama filesi 20 lira. Ayakkabı yıkama filesi 28 lira. Pedallı temizlik seti 199 lira. Saplı faraşlı fırça 55 lira. Ortadan açılır kapaklı çöp kovası 50 lira.